Rönesans'ın dayandığı bilimsel temelin antik çağ değil, aslında bizzat İslam bilim tarihi olduğunu ortaya çıkaran, İslam bilim ve teknoloji tarihi alanında sayısız çalışmaya imza atan, dünyanın önde gelen bilim insanlarından olan Profesör Doktor Fuat Sezgin.
Bitakvallah.
dört Ekim bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde Bitlis'te dünyaya gelen Fuat Sezgin, ilkokulu Doğu Beyazıt'ta, ortaokul ve liseyi ise Erzurum'da bitirdikten sonra kırk üç yılında İstanbul'a geldi. İstanbul Üniversitesi Şarkiyat Araştırmaları Enstitüsü'nde ünlü Alman şarkiyatçı Profesör Doktor Helmut Ritter'ın öğrencisi oldu. Ritter kendisine İslam bilimlerine yönelmesini tavsiye etti. Bunun üzerine Sezgin bin dokuz yüz elli bir yılında İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesinden mezun olur olmaz doktorasını Arap Dili ve Edebiyatı alanında yaptı. Tez konusuysa Buhari'nin kaynakları hakkında araştırmalar başlığını taşıyordu. Bu çalışmasıyla hadis kaynağı olarak İslam kültüründe önemli bir yere sahip olan Sahih Buhari'nin sözlü kaynaklar yerine yazılı kaynaklara dayandığı tezini ortaya attı. Doçent unvanını elli dört yılında alan Sezgin, altmış askeri darbesinin ardından üniversitelerden uzaklaştırılan yüz kırk yedi akademisyen arasında kendi adının da bulunması üzerine altmış bir yılında Türkiye'den ayrıldı ve çalışmalarına Goethe Üniversitesi'nde devam etti. Cabir bin Hayyan hakkında hazırladığı ikinci tezini altmış beşte Goethe Üniversitesi'nde Doğa Bilimleri Tarihi Enstitüsü'nde sundu ve bir yıl sonra profesörlük unvanını almaya hak kazandı. Alanında şimdiye kadar yazılan en kapsamlı eser kabul edilen Arapça Yazma Eserler Literatürü Tarihi başlıklı kapsamlı eserinin ilk cildini altmış yedide yayımlayan Sezgin, bu çalışmasında Kur'an ve hadis ilimleri, tarih, tasavvuf, fıkıh, kelam, şiir, tıp, farmakoloji, zooloji, veterinerlik, simya, kimya, botanik, ziraat, matematik, astronomi, astroloji, meteoroloji ve ilgili alanlar, dil bilgisi, matematiksel coğrafya, İslam'da kartografya yani haritacılık, İslam felsefe tarihi gibi pek çok konuyu ele aldı. Bu eseriyle bin dokuz yüz yetmiş sekizde Kral Faysal İslami İlimler Ödülü'ne layık görüldü. Bu ödül nedeniyle kendisine takdim edilen maddi desteği değerlendirerek seksen ikide Goethe Üniversitesi'nde Arap İslam Bilimleri Tarihi Enstitüsü'nü, ertesi yıl ise bu enstitü bünyesinde tarih boyunca Müslüman bilim insanlarının icat ettiği sekiz yüzden fazla bilimsel alet ve düzeneğin modellerinin sergilendiği İslam Bilim ve Teknoloji Tarihi Müzesi'ni kurdu.
Müze içerisinde kurduğu Bilimler Tarihi Kütüphanesi'nde kırk beş bin cilt kitap ve on bin adet mikrofilm bulunuyor. Bu müzenin bir benzerini iki bin sekiz yılında İstanbul'da kurdu. Müzede Müslüman bilim insanlarının icat ve keşifleri, bilim tarihinin farklı alanlardaki değişimi kapsamlı bir biçimde yer alıyor. Profesör Doktor Fuat Sezgin, Arapça, Süryanice, İbranice, Latince ve Almanca başta olmak üzere tam yirmi yedi dil biliyordu. otuz Haziran iki bin on sekizde İstanbul'da vefat etti ve Gülhane Parkı'ndaki İstanbul İslam ve Bilim Teknoloji Tarihi Müzesi'nin bahçesine defnedildi. Vefatının ardından Cumhurbaşkanlığı tarafından iki bin on dokuz yılı Profesör Doktor Fuat Sezgin yılı olarak ilan edildi. Ardından pek çok bilimsel çalışma ve eser bırakan Sezgin, Almanya ve Arap dünyasında pek çok önemli ödüle layık görülmüştür. Sezgin ayrıca iki bin on üç yılında Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülünü de almıştır.